Merhaba sevgili Yengeç Burcu. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazır mısınız? İlk defa sizin için bir aklımdaki kişi videosu yapacağım. Umarım keyif alırsınız, keyifle izlersiniz diyorum. Ve enerjisine bakmak için aklınızdaki kişinin 3 kere ismini tekrar etmenizi istiyorum. Evet, hazırsanız tabii ki sevgili yengeçler, yükselen burcu yengeç olan, güneş burcu yengeç olan ve ay burcu yengeç olan tüm yengeç burçları. Hadi niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin, dileklerinizi gönderin. Aklınızdaki kişinin de 3 kere ismini tekrar edin. Bakalım hangi enerjilerdeymiş aklınızdaki kişi. İlk olarak enerjisine bakmak istiyorum. Bir aylık süresi var sevgili izleyicilerim. Yani Eylül'ün 1'inden itibaren başlayıp 30 Eylül'e kadar hangi enerjide olduğuna bakacağız. Şimdiden de belki geçerli olabilir. Bilmiyorum, bugün yükleyebilir miyim? Yüklenirse 3 günlük enerjiyi de içine alalım. Bakalım hangi enerjilerde dediğimizde 3. çakra. Burada biraz hazmedemediği konular var galiba hayatıyla ilgili. Evet, biraz kıskançlık olabilir. Ve <laughs> biraz fırtına. <laughs> Bu kişi bazı konuları hazmedemiyor sevgili izleyicilerim. Bir şeyleri belki kıskanmış olabilir. Hayatıyla ilgili bir sorunlar olabilir. Biraz kavga enerjisinde. Hayatı belki şu an bir değişim dönüşüm içerisinde olabilir. Bir yıkım yaşıyor olabilir. Bir kavga enerjisinde yani bir öfke, bir kavga, böyle bir enerjiye geçmiş. Yani hazmedemediği için de galiba o yüzden hani bu kıskandığı konularda biraz böyle nasıl desem aşırı derecede öfkeli gözüküyor. Şu an böyle enerjilerde ama belki hani bu 3. çakrayı biraz düzenleyebilirse bu hani eylemler, bu durumları değişebilir gibi de gözüküyor. Buraya çalışması lazım aklınızdaki kişinin. Evet, hep hani bütün enerjiler 3. çakraya bağlı olan bir şey sevgili izleyicilerim. Şimdi bakalım hani hikaye neler yaşayacaklar, hangi hikayeyi yaşıyor, yaşayacak, yakın geçmişte neler yaşamış, ilk olarak ona bakacağım ve güncel enerjisi neler yapıyor, planları neler, ona bakacağım. Bir de yakın gelecekte neler planlıyor, eylemleri var mı diye ya da neler düşünüyor, neler hissedecek diye bakacağız teker teker. Şimdi burası yakın geçmiş, burası şimdiki an, şu da yakın gelecek.
Teker teker destek kartlarımızı alalım. Ben bu kartları bir yandan karıştırırken sizler de beğenmeyi unutmayın sevgili yengeçler. Bir beğeniyi çok görmeyin. Bana abone değilseniz de abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdiden abone olabilirsiniz beklemedeyken. Ve hatta yorumlarla da süsleyebilirsiniz, destekleyebilirsiniz kanalımı. Hem kanalımı desteklemiş oluyorsunuz hem de bu yaptığınız eylemlerle bana moral ve motivasyon sağlamış oluyorsunuz sevgili yengeçler. Kart nasıl da buraya geldi? Hadi onu oraya alalım. Şimdiden de çok teşekkür ediyorum desteğinizi esirgemediğiniz için. Evet, bakalım. Devam edelim. Burada sorduğunuz soru var mı diye bakmak istediğimde kaydetmiştim. Unutmayayım diye sevgili yengeçler bir tane soru varmış. Onu da açılım yaptıktan sonra cevaplayacağım. Kolektif bir açılım olduğunu unutmayın sevgili izleyicilerim. Yine kolektif bir açılım olarak izlerseniz sevinirim. Bir de dünkü haftalık attığım videolarda bir tane izleyicim bana böyle bir kanalın daha var mı diye sordu. Benim başka bir kanalım yok sevgili izleyicilerim. Burada söylemiş olayım hepinize. Eğer ki karşınıza benim videolarımı alıp da paylaşanlar olursa, ki gördüm paylaşmış ama böyle görünür olarak değil de sadece sesimi paylaşmış. Hani bir de ben Asiranta kanalıma hoş geldiniz dediğim yeri de diyerek başlıyorum ya, orayı kesmiş sevgili izleyicilerim. Ama sesimden tanırsınız diye düşünüyorum. Böyle videolarla karşılaşırsanız, eğer ki bir şikayette bulunursanız çok sevinirim. Daha yeni açmış kanalı. Daha önce açmış mı bilmiyorum ama 4 gündür video atıyor ama herkesin videosunu almış. Bütün emekçilerin emeklerine çökmüş diyebilirim. Böyle emek hırsızlarını görürseniz Asiranta kanalından başka kanalım yok sevgili yengeçler. Haberiniz olsun. Söylemek istedim. Yani ben kendi sesimi ikinci bir kanalımdan bir daha niye atmam gerekiyor ki yani? İkinci bir kanal açınız, hani açılmış mı diye sorulduğu için diyorum. Mutlaka sevgili izleyicilerim, hani aynı videoyu iki kere paylaşmanın bir anlamı yok. YouTube'dan bir gelir elde etme meraklısı olmadıktan sonra. Yani ikinci bir kanala ne gerek var? Yani burada aynı videoyu bir daha atmak.
Bir şey diyemiyorum artık, biraz moralim bozuldu. Yine de söylemek istedim. Gördüğünüz zaman şikayet ederseniz çok sevinirim sevgili yengeçler. Evet, şimdi başlayalım aklınızdaki kişinin geçmiş enerjisine. Geçmişte size karşı hani neler yapmış, ne düşünmüş? Bir bakalım, geçmişte size karşı bir eylem düşünmüş sevgili izleyicilerim. Artık sizi hayatına almak için bir eylemde bulunmuş. Çok böyle hoşuna gitmişsiniz. Çok beğenmiş, aşırı bir tutkuyla başlamak istemiş, sizinle bir başlangıç yapmak istemiş. Hep bir hareket içerisindeymiş. Flört etmek istemiş. Bakar mısınız? Sizi hayatına almak istemiş. Yani öyle bir çekim gücü hissetmiş ki kesinlikle bu kişi benim hayatımda olmalı ve onunla birlikte bir şeyler yaşamalıyız demiş. Yalnız biraz da korkuları, endişeleri varmış bu kişinin. Ona rağmen sizinle bir yuva kurmak veya da birlikte bir şeyler paylaşmak, yaşamak, sevinçli, keyifli vakitler geçirmeyi çok çok istemiş. Aslında amacına kavuşmuş mu? Kavuşmuş gibi gözüküyor. Adeta hani sizinle birlikte bir şeyler yaşamış geçmişte. Çok keyifli vakitler geçirmişsiniz, inkar etmiyor. Ne hissetmiş, duyguları nedir dediğimde bu kişi aslında korkularıyla yüzleşmeye çalışmış. Burada biraz hani vicdanı rahat değilmiş. Sanki böyle uykusuz geceler yaşamış. Vicdanının rahat olmadığı için bazı korkuları, endişeleri varmış. Burada bazı konularda belirsiz kalmış. Hani sizinle çok güzel, keyifli vakitler geçirmiş. Çok da böyle arzu, istek duymuş ama nedense böyle bilinçaltında böyle bir korkuları var. Bazı korkular, geçmişteki yaşadığı ilişkiler onu korkutuyor gözüküyor. Evet, kalbinden ne geçiriyor diye bakalım. Mutluluk. Bakar mısınız? Sizinle çok mutlu olmuş ama bu. Sizinle özlediği bir ilişkiyi paylaşmış. Böyle bir ilişki yaşamayı özlemiş. İlgi duymayı, ilgi duyulmayı, sevmeyi, sevilmeyi çok özlemiş. O kadar güzel vakitler geçirmiş ki böyle bir vakit bir daha geçirir miyim diye. Yani nasıl desem böyle hani böyle bir daha vakit geçirebilir miyim acaba diye hep kendi kendine bir kere daha böyle bir şeyler yaşamak istiyorum diyen biri var adeta. Yani bu an hiç bitmesin diyen birisi varmış geçmişte. Peki zihninde ne söylemiş size? Aman Allah'ım, bu hani çok özlüyor şu anı dediğimde geçmişi düşünüp düşünüp bakın geçmişte böyle bir şey yaşar mıyım dediğimde şu an geçmişte çok özledim ama uzak durmak zorundayım. Bu derdi yaşayanlar bilir sadece demiş. Sizden uzak durmak isteyen, uzak kalmak isteyen birisi var. Sizinle her ne kadar mutlu olsa da uzak durmalıyım diyor aklınızdaki kişi demiş yani yakın geçmişte. Eğer ki şu an bir aranızda mesafe varsa o mesafe uzak durmak zorundayım dediği için. Yoksa seviyor mu? Seviyor.
Yalnız işte korkuları var. O korkularına yenik düşmüş. Peki şu anki güncel enerjisi nedir diye bakmak istediğimde şu an biraz kurnazlıklar. <laughs> Kurnazlıklar düşünüyor, kurnazlık çalıştırıyor sevgili izleyicilerim. Acaba onu hayatıma nasıl alabilirim geri diye. Gerçekten de demek ki şurada çok özledim diyordu. Kurnazlıklar yapıyor ama sevginizi ifade edin. Burada sizin kalbinizi çalmak için, bakın çalmak için diyorum, kalbinizi çalmak için böyle size romantik bir yaklaşacak, romantik bir jest yapabilir şu an, şu sıralar çünkü çok özlemişti. Bakalım, evet sizinle bir uyum içerisinde olmaya çalışıyor ama size sizin gibi davranarak, aynalık yaparak, yani böyle yavaş yavaş sizin kalbinizi kazanmak, böyle romantik şeyler yaşamak isteyen bir aklınızdaki kişi var. Bakın iç sesi, içimdeki ses hep ona kulak veriyor. İçimdeki ses beni nereye yönlendirirse ben de oraya gideceğim, ona göre hareket edeceğim diyen biri var. Kendi de kararsız. Burada kendinden emin değil. Aslında sadece tek istediği sizinle mutlu olmak. Eski geçmiş yaşantısında sizinle geçirdiği vakti düşünüp onu özleyip o anı tekrar yaşayabilmek için şöyle minik bir jest uygulayabilir. Şu sıralar adımı var mı? Kurnazca bir adım yapabilir sevgili izleyicilerim. Peki hisleri nedir? <laughs> Sizi çok seven birisi var. Gerçekten de hayatına bir güneş gibi doğduğunuzu düşünen, böyle hissettiren, hayatımı aydınlattı, günümü aydınlattı. Yani böyle ona güç verdiğinizi de düşünen birisi var. Hani bana güç veriyor, hayatımı yeniden canlandırdı, hayatıma ışık kattı, neşe kattı, sevinç kattı diyen birisi var. Şu sıralar sizinle tekrardan aynı mutluluğu yaşamak isteyen birisi var. Size güneşim diyor adeta. Şimdi ne yapalım? Bir de kalbine bakalım. Kalbinden ne geçiriyor? Bir şeyleri zamanla sanki bir şeyi zamana bırakmış, zamanla olur elbette dediği ya da böyle hani zamana bırakmış ama doğru zamanda beklemeyi istediği bir durum var. Şu an çok güzel planları var, sinsice hem de. <laughs> Onun için güzel olabilir. Ama yani diyor ki zamana bıraktım. Zaman her şeyin ilacıdır. Bir şeylerin çözülmesi için biraz zaman önemli diyor. Bir şeyleri çözmeye çalışıyor sevgili izleyicilerim. Sanki kalbinde çözmesi gereken bir şeyler var, bir durum var. Onu hallettikten sonra size adım atacak. Çünkü sizi hayatında bir merkeze koymuş. Güneşim diyor, yani ısı enerjim, hayat kaynağım diyen birisi var. Evli olun veya bekar olun fark etmez. Eğer ki hani evli olup da aranızda bir problem varsa sizi gerçekten de seven ama bir şeylerin yapılması, oluşulması gerekiyorsa da burada ilişkisi hakkında hani bir şeyleri zamana bırakmış, belki bir şeyler almak istiyordur, bir şeyler yapmak istiyor. Bu kişinin bir eylemi var size. Hani evliyseniz, aynı evin içindeyseniz tabii ki böyle bir kurnazlıklar düşünüyor sanki, bir şeyler yapma peşinde. O yüzden bir şeyleri zamana bırakmış. Hani sevgiyle ilgili, ilgiyle ilgili belki bir şeyler yapmak istiyor, belki bir şeyler almak istiyor ama bunları zamana bırakmış olabilir. Şimdi biraz bir şeyler peşinde, başka şeyler. Yani bir şeyler diyorum ama bu sefer de huylanacaksınız. Burada evli olan izleyicilerim hayatında sanki hani böyle kafasını karıştıran bir şeyler var veya bir şeyleri elde etmek istiyor. Belki para kazanmaktır. Belki bir iş peşindedir. İş kurmak, iş yapmak. Hani o yüzden belki ilişkiye fazla zaman ayırmamış olabilir. Çünkü burada bir kurnazlık çalıştırdığı gözüküyor. Kafası başka yerlerde gözüküyor. Eğer ki hani biraz önce bekarsanız veya bir ilişkiniz varsa da diye söylediğimde burada yine bir kurnazlık çalıştırdığı gözüküyor şu an. Ama dediğim gibi en güzeli sizin hayatında güneşi olduğunu ve bir şeyleri zamana bıraktığı, o zamanı bir ayarlasın, o zamanı vakti geldiği zaman size eylem yapacak. Ama şu an bir sanki eylemi var mıydı? Bir daha bakacağım. Hayır, kendi eylemi yok ama kendini ifade etmek için bir şeylerin içinde oturmasını bekliyor. Bir şeyler içinde otursun, rahat etsin, sonra onu zamana bıraktım diyor. Peki zihninde ne geçiyor? Her şey geçiyor, senin yerin hep bende, bende hep aynı. Her şey geçiyor, seni yerin, <laughs> senin yazacaklardı galiba, o yüzden anlayamamışım. Senin yerin bende hep aynı. Kartı şöyle bırakayım, size durdurup okuyabilirsiniz. Yani sen bende hiçbir zaman değişmedin diyor. Hep aynıydı. Her zaman güneşimdin ama şimdi şu sıralar uğraşmam gereken bir şeyler var diyor olabilir sevgili izleyicilerim. Çünkü kafası çok değişik çalışıyor bu sıralar. Bir yapması gereken bir şey var galiba. O yüzden ilişkisine odaklanamamış. Eğer ki o dediğim gibi toparlarsa gelecek. Yoksa sanki eylem yok gibi gözüküyor. Peki yakın gelecekte toparlayıp da gelebilecek mi diye bakalım. <laughs> Sevgili izleyicilerim, bu kişinin sanki kafası başka yerde, aklı başka yerde. Toparlayacak da gelecek mi diyorum. Yok, ne münasebet diyor. Benim işim biter mi hiç? Hiç bitip de gelebilir miyim diyor. Hala kurnazlık peşinde, bir şeyler peşinde, bir kazançlar peşinde. Ya başkasını düşünüyor, başkasının hayatını alıyor. Sen ceptesin diyor. Şimdi bu iki tane kart, kurnazlık kartı gelince de insanın aklından geçiyor yani. Ya birisini hani sen ceptesin, hayatındasın ama başkasını mı ayarlayayım diyor. Yani burada kurnazlık peşinde, bir şeyleri elde etme peşinde. <laughs> Kimya sizinle ilgili Kimyasının uyduğu gözüküyor. Aslında güçlü bir çekim gücümüz var. Fakat şu sıralar sanki kafası karışık. İhanet yok sevgili <laughs> izleyicilerim. Kurnazlık başka bir şeylere çalışıyor kafası. Şu sıralar aklı başka bir yerde. Başka kazançlar, başka şeyler peşinde. Bir böyle haklıyken haksız durumuna düşmek istemiyor ya da sizi haklıyken haksız duruma düşürmek isteyebilir. Burada size o kadar bir çekim gücü var ki hani evliyseniz de çekim gücünüz çok fazla. Ama burada bir evlilik, eğer evli değilseniz bir evlilik teklifi gelebilir sevgili izleyicilerim. İlerleyen yakın gelecekte, yani bu Eylül ayında bir evlilik teklifi alabilirsiniz evli olmayanlar. Ve bakar mısınız, yük diyor. Bu yükü ben alırım, bu sorumluluğu ben taşırım diyor. Yani yük de olsa yük değil benim için. Kesinlikle ben bu ilişkide varım diyen birisi var. Bakar mısınız? Kalbinde size ne kadar büyük bir şehvet duyuyor. Sizi ne kadar tutkuyla derinden seven birisi var. Yani bu kadar sevmeye bilemiyorum, kurnazca belki sizi hayatında alacaktır. Bu karttan biraz korkmuştum. Hani şu kılıç beşlisi gerçekten de sinsi bir kart. O yüzden böyle sinsice sizi tuzağına düşürüp aşırı böyle çekim gücünden dolayı siz yüz vermeyecekseniz bu kişi o kadar size çekim gücü hissediyor ki eninde sonunda kurnazlık yaparak sizi hayatına almayı düşünüyor. İstiyor musunuz, istemiyor musunuz bilmiyorum ama eğer hani evli değilseniz gerçekten de size evlilik yoluna kadar hani kurnazca belki evlilik teklifi yapabilir, öyle hayatına alabilir. O yüzden sizin aklınızı çelecek ve hayatına almayı düşünüyor. <laughs> O şekilde gelecek gözüküyor. Peki hisleri nedir size karşı? Evet, sizinle beraber şifa bulduğunu düşünen birisi var. Zaten güneşim diyordu. Burada şifa kaynağım, beni iyileştirecek tek insan sensin diyen bir aklınızdaki kişi var. Seninle birlikte kötü günlerimin gideceğine ve iyi günlerimin geleceğine, seninle geleceğimizin artık iyileşme yönünde kendimi bulacağıma inanıyorum diyen, hem ruhumun hem kalbimin hem duygularımın bütün yaralarımın şifa bulacağına inanıyorum. Bu yüzden seni hayatımda istiyorum diyen birisi var. Sizin yanınızda o kadar çaresiz ki belki bu yüzden kurnazlık yapıyor. Kurnazlıkla sizi hayatınıza alacak sevgili izleyicilerim. Ne yapacak bilmiyorum ama gerçekten de gözü kararmış birisi var. Sizi hayatında istiyor. Sizin olan her şeyi hayatında istiyor adeta. Peki ne söylemek ister size bir bakalım. Diyor ki aklınızdaki kişi, yani yakın gelecekte diyecek ki ait olmadığım bir toprakta kök salmaya çalıştım. Ölmedim ama ne meyve verebildim ne çiçek açtım diyor.
Evet, burada hani daha önce belki de bu kişinin bir birlikteliği var. O yüzden kurnazlık yapıyor. Eğer ki evliyse ya da bir ilişkisi varsa da size geliyorsa sevgili izleyicilerim, hani ait olmadığım yerde mutsuzdum. Orada hiçbir şey olmadı, kök de salamadım diyor. Ölmedim de meyve de hani ne meyve verebildim ne çiçek açtım diyor. Benim burada hiç mutlu olamadım ama senin yanında seni o kadar bir tutku var, o kadar bir heyecan var ki seni görünce seni hayatımda istiyorum diyor ama bu kişi bilemiyorum gerçekten de demek ki hayatında belki biri olabilir. Şimdi bu kartın da çıkması hayatında sanki biri var da sizi görünce size tutulmuş, size böyle takılı kalmış ve sizi hayatına alabilmek için bütün numaraları deneyecek gibi gözüküyor. Biraz temkinli olun, ben korktum bu açılımdan. İlerleyen zamanlarda neyi gösterir bilmiyorum ama burada yine de temkinli olmakta fayda var sevgili izleyicilerim. Peki aklınızdaki kişinin size bir de sözcüklerle bahsetmesini istiyorum. Burada sorunuz varsa sorunu alacağım demiştim. Bakayım ne söylemişsiniz? Barışma var mı, kavuşma var mı demişsiniz. Burada barışma var, kavuşma var. Sizinle barışmak, kavuşmak istiyor ama kurnazca istiyor. Ya gerçekten de yaptığı başka bir eylemler var. Hani kurnazca çalıştırdığı bir şey var. Evet, hani o kadar söyledim açılımda ama şunu da görünce gerçekten de hani hayatında sanki biri var, bir sevgilisi ya da belki evli, bilmiyorum, yüzük de vardı burada. Sanki hani tamam evliliğe doğru gitmek istiyor, belki evlilikle ikna edecek sizi. Hani ondan ayrılacağım, sana geleceğim ya da şöyle böyle diyerekten ağzınızdan girip burnunuzdan çıkacak, sanki sizi hayatınıza almaya çalışacak gibi gözüküyor. Mutlaka temkinli davranın. Biraz korktum sevgili izleyicilerim. Evet, aklınızdaki kişi, soralım mı kartlara bu kişi? Ben sormak istiyorum. Bu kişi evli mi değil mi diye sormak istiyorum. Evli gibi gözüküyor ama nedense bilmiyorum. Evli mi değil mi diye bakmak istiyorum. Şu kart geldi. Bu kartı alacağım. Bu kişinin korkuları başka bir şey. Neyle karşılaşacağımı, yüzleşeceğimi bilemiyorum diyor. Hani o yüzden de belki kararsız olabilir. Şimdi sevgili izleyicilerim, bu kişi gerçekten neyle karşılaştığını, neyle yüzleştiğini bilmiyor, yolunu bilmiyor. Evli mi diye baktığımda bu kişi belki de yasak aşk olarak da geliyor olabilir. Hani şeytanın çıkması ama ilahi sistemin dokunuşları, bilmiyorum, sanki bu kişi biraz büyük konuşmuş. Hani ben evlilere yakıştıramıyorum ya da evliler böyle bir şey yapar mı dediyse böyle bir ağzının payını almış gibi gözüküyor. Demek ki karşına biri çıkınca gerçekten de aşık oluyormuşsun gibisinden ilahi sistem sanki bu kişinin nefsini ön plana koymuş, sizi karşısına çıkarmış. Söylediği büyük sözden dolayı da olmuş olabilir bu. Bilmiyorum, böyle geldi, bu hissiyat geldi içimde. Çünkü korktuğum başıma geldi diyor. Bunu nasıl yaşadım bilmiyorum diyen birisi var gerçekten de. Yasak aşk olması çok büyük ihtimalde. Çünkü hani şeytan kartı <laughs> Biraz sorgulatıyor hayatı. Evet, böyle bir eğer ilişkiniz varsa onun kendi imtihanı sevgili izleyicilerim. Hani ilahi sistem böyle bir sürüklemiş. Belki de siz de öyle söylemiş olabilirsiniz. Dikkat edin. Yine de hani iyice her şeyden emin olmadıkça, eğer ki kandırılıyorsanız, birisi yok diyorsa hayatında biri var diye çıkabilir bir anda. Bu ilişkiye biraz temkinli davranın. Kolektif bir açılımı olmaya da bilir de tabii ki. Ama yine de siz böyle aklınızdaki kişinin her şeysini, soyunu, sopunu, sülalesini bilmiyorsanız temkinli davranmakta fayda var. Ama gerçekten de bu kişiyle evliyseniz de ya da soyunu sopunu biliyorum evli değil diyorsanız tabii ki kabul edebilirsiniz. Evli değil diyorsanız bakın ilahi sistem gerçek bir aşkı, tutkulu bir aşkı karşısına çıkarmış olabilir bu kişinin. Öyle düşünebilirsiniz. Sizinle tutkulu bir aşk yaşayacak. İlahi sistem buna bir el atmış. İkinizin belki duasıdır ve çok güzel tutkulu bir aşk yaşayacaksınız. Ama evliyseniz de hani aklınızdaki kişi evliyse, hani siz evliyseniz eşime niyetlendim diyorsanız bu kişi korkularına rağmen bir şeyleri başarmış ve ilahi sistemde ona gerçek aşkı sunmuş. Sizi belki bütün nefsiyle sevecek, karşınıza bu şekilde hani çıkacak şekilde size yeniden aşık olacak, yeniden bir tutku hissedecek, yeniden bir şehvet hissedecek. Belki böyle ilişkinizi bir tazeleyecek gibi gözüküyor. Artık ilerleyen zamanınızı göremiyorsunuzdur. Hani önümüzü göremiyoruz, ayrılık var mı diye düşünüyorsanız burada ayrılık değil, daha çok birbirinize tutkuyla bağlanmak gözüküyor sevgili evli izleyicilerim. Evet, böyle toparlamak istedim. Çünkü ilahi sistemin de değmesiyle birçok aşaması var. Hepsini teker teker söyledim. Size ait olanları alıp kabul edin. Ait olmayanları da hemen iptal, iptal, iptal diye geri iade ediyoruz. Şimdi sevgili kadın izleyicilerim, aklınızdaki kişinin size sözcüklerini dinleyeceğiz. Şimdi bu kartımızda erkek izleyicilerim, bakalım aklınızdaki kişi size vedalaşmadan önce ne söyleyecek? Bir tane de şunu alayım hiç karıştırmadan. Evet sevgili kadın izleyicilerim, aklınızdaki kişi ne söylüyor? Şöyle yaklaştıracağım, siz de okuyun. Durdurup okursunuz belki. Kirpik uçlarına kadar aşık olduğum kadın, seni seviyorum demiş. O kadar badire atlattık ki sevgim pekişiyor. Bakar mısınız, sevgim pekişiyor diyor. Burada gerçekten de hani sizi çok seven birisinin ilerleyen zamanlarda, yakın gelecekte size sevgisi pekişecek. İşte bunu anlatmaya çalışmıştım. Şu enerjilere bayılıyorum sevgili yengeçler. Burada diyor ki hani o kadar badire atlattık ki sevgim pekişiyor. Seni çocukça sevmeye başladım belki. Seni çocukça sevmeye başladım belki ama bir erkek gibi aşık oldum sana diyor. Belki önceden sevgisini gösterememişti. Belki de aşık değildi, sevgisi yoktu ama şu an size sırılsıklam Deliler gibi aşık olan, gözleri sizden başkasını görmeyen bir aklınızdaki kişi var sevgili izleyicilerim. Peki erkek izleyicilerim, sizin aklınızdaki kişi size ne söylemek istiyor? Çaresizlik. O kişi de çaresizce sizi beklediğini söylüyor. Sana kanatlarım olmadan ulaşamıyorum. Sezgilerimi güçlendirip şifalandırdıkça kanatlarım çıkar ve ancak o zaman uçabilirim demiş. Hareket edemeyen, kıpırdayamayan bir aklınızdaki kişi var sevgili eril, sevgili erkek izleyicilerim. Biraz böyle sanki bir şeyi bekliyor, güçlenmeyi bekliyor. Biraz güçlendiği zaman size gelmeyi düşünen birisinin varlığı gözüküyor. Evet, bu kolektif bir açılımda uyumlandıysanız şifa olsun diyorum. Umarım keyif almışsınızdır diyorum. Uyumlanmadıysanız da izleyicilerime bir jest olsun. İlk defa yapmamın verdiği bir jestle hiç kimseyi boynu bükük göndermek istemedim. Hadi 3 tane kart seçeceğim. İsterseniz üçünü birden tercih edebilirsiniz, seçebilirsiniz ayrı ayrı izleyin, hani ayrı ayrı kişilere ya da aklınızdaki kişi için bir tane kart seçebilirsiniz. Bu kartla, bu yorumla uyumlanmayan izleyicilerim, uyumlandıysanız bile bir kere daha seçmek istiyorum derseniz siz bilirsiniz. 3 tane kart seçeceğim. Bütün kolektife şifa olsun inşallah. 1 numara, 2 numara, 3 numara diye bir taneyi seçin sevgili erkek izleyicilerim. Şimdi kadın izleyicilerim için 3 tane kart seçeceğim. 1 numarayı aldık, hemen o gelmek istedi. 2 numara ve 3 numara. İlk önce erkek izleyicilerimin aklındaki kişiye bakalım. Evet sevgili izleyicilerim, 1 numaradan başlıyorum. Hazır mısınız? Biliyorum demiş. Oyalandığın her şeyi bırakıp bana geleceğini biliyorum. Bundandır seni özgürlüğünle baş başa bırakmam demiş. Aklınızdaki kişi, aklınızdaki sevdiğiniz kişi. 2 numara diyelim. Kıskançlık. Ne çok kıskançlık çıktı. Başka birini sevebilme ihtimalin beni yok ediyor. İçimdeki güçten ne yapabileceklerimden korkuyorum demiş. Yani burada bayağı bir kıskançlık haline giren bir aklınızdaki kişi var. 3 numarayı seçen izleyicim, birlik havuzu. Seninle farklılıklarımızı kabul edip birbirimizi olduğumuz gibi sevebildiğimizde birlik havuzunda yan yana yüzüp tam olmayı hissedebiliriz demiş. Birlikte olmayı isteyen bir aklınızdaki kişi var sevgili yengeçler.
Evet, şimdi ise kadın izleyicilerimin aklındaki kişiye bakacağım. Bir numarayı seçiyorum. Benim yolum senin yolun demiş. Sen benim sonsuz sabrım, sonsuz bekleyişim, ruhumun diğer yarısı, varlığına şükredişimsin demiş. Şükredişimsin demiş. 2 numara ise <laughs> sana karşı koyamıyorum, senden gidemiyorum da. Ben kendime güvenmiyorum demiş. Başlayıp bitmesi mi yoksa başlamadan bitmesi mi daha iyi ikimiz için bilmiyorum demiş. 3 numarayı seçen izleyicim, seni asla bırakmayacağım. Ben senin bende gördüğün ve sevdiğin insanı kendimde açığa çıkarmak istiyorum. Ancak hayattan korkuyorum diyen bir aklınızdaki kişi var sevgili yengeçler. Evet, bu da sizlere armağan olsun diyorum. Sizleri sevgiyle uğurluyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere.